Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle kabine toplantısı hakkında konular, ana maddeleriyle neler görüşülecek kabine toplantısında, Sağlık Bakanı'nın omikron varyantının sunumu olacak. Bu detayları paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi ana gündem maddesi aslında arkadaşlar EYT ve emekliler, memurlara yapılacak zam. EYT ayrı bir konu ve memurlarla emeklilere yapılacak zam oranı üzerinde bir konuşma gerçekleşecek arkadaşlar. Daha sonrasıyla ekonomide yaşanan dalgalanmalar, dolarda yaşanan sıkıntılar. Şu an ben size video çekerken yeni rekorlar kırıyordu dolar. 17.60'larda, 17.66'larda işlem görüyordu ve bunun üzerine TÜSİAD kanadından gelen açıklamalar sonucunda iş dünyasında yaşanan bu ekonomik dalgalanmalar üzerine bir görüşme olacak. Ekonomi ana hatlarıyla, yani aslında bu kabine toplantısı değil, ekonomi toplantısı ağırlıklı geçecek. Bunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Yurt dışında yapılan bağlantılarda yatırım anlaşmaları ya da yatırım için neler yapılacağı üzerine konuşmalar geçecek. Daha sonrasında arkadaşlar Sağlık Bakanı bir sunum yapacak omikron varyantı ile ilgili. Bunun detaylarını paylaşacak. İşte 3. aşının getirilmesi, son bilim kurulunda hatırlıyorsanız onun da videosunu yapmıştık. 3 aya indirilmişti 3. dozun hemen yapılması. O önlemler ve bu önlemleri karşılık son vakalar üzerinde sunumlar gerçekleşecek arkadaşlar. Dediğim gibi ana hatlarıyla zaten ekonomi olacak. Zaten şu an için herhalde her şey ekonomik bakılıyor. Her şey ekonomi önünde yaşanıyor. Bütün sıkıntılarımız zaten sabah uyandığımızda bile ekonomide ne olmuş, dolar ne olmuş sohbetleri yapıyoruz. Doğal olarak bu da artık kabine toplantısına da yansıyacak. Ağırlık ekonomi olacak. Bu Sağlık Bakanı'nın yapacağı sunum çok kısa sürer büyük ihtimal. Zaten kabine toplantısı bittikten sonra da millete sesleniş olacak. Millete seslenişten sonra arkadaşlar yeniden detaylı içeriden aldığımız ya da konuşulan ya da sürpriz bir bilgi varsa bunu da sizle paylaşmaya çalışacağım. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize güzel bir pazartesi ve dolarsız kalmayacağınız günler diliyoruz. Hoşçakalın, bay bay.